Anneciğim.
Canım.
Başın mı ağrıyor?
Hı.
Babamla kavga etmediniz değil mi?
Yok, hayır bebeğim. Biz eskiden nasıl kavga ederdik biliyor musun babamla? Bak, sen daha doğmamıştın. Bir kız vardı. Serap. Bak bugün bile hatırlıyorum adını. Bir yemekte bu babanın elinin üstüne elini koydu. Ben oradan kap çatalı sapla bunun eline.
Haydi canım.
Vallahi bak, kız tabii çığlık kıyamet. Ben masanın örtüsünü çekersin, her şeyi yere fırlatırsın. Babanı gözünün önüne getir. Bir taraftan beni böyle sakinleştirmeye çalışıyor. Bir taraftan garsonlar başımıza üşüşmüşler.
Ay anne inanmıyorum sana ya.
Vallahi ben de inanmıyorum. Acaba diyorum şimdi olsa aynı şey. Yine o çatalı saplar mıyım? Tabii bundan babana bahsetmiyorsun. Hadi git şimdi. Yemek saati. Baban yalnız yemeği sevmez biliyorsun. Hadi canım, afiyet olsun.
Teşekkür.
Meral Hanım'ın servisini kaldır. Biraz rahatsız, yemek yemeyecek.
Tabii. Ay Nefise Hanım, bir şey söyleyecektim size. Ben Berrin Hanımların evini temizlemek zorunda değilim. Lütfen Meral Hanım'la konuşursanız bir daha benden böyle bir şey istemesin.
Meral bu evin hanımı. O ne derse yapacaksın. Sen fazla mızmızlanmaya başladın. Sıkıldım, haberin olsun.
Tabii, özür dilerim.